Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, faturalı izin belgeli kekliklerim geldi arkadaşlar. Bakın burada bilezikleri, burada faturaları, bilezikleri, sülün de geldi arkadaşlar. Şimdi gelen keklik ve sülünlerde pek bir şey yok da keklik bir tanesi sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Hatta ben bunu öyle yapacağım ama bir saniye. Şöyle yapıp şöyle çevirip kendimi de göreyim. Ne yaptığımı da göreyim arkadaşlar. Evet. Ha. Şimdi şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, benim elimde ne varsa bilmiyorum da her gelen hayvan alışıyor bana. <laughs> Arkadaşlar şu an yazılarınızı göremeyebilirim. Mesajlarınızı, kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Bakın bu hayvanın geldi. Otobüsten yeni aldım. Gözünün şurasında bir sıkıntı var arkadaşlar. Gözünde birazcık şeylik var. Böyle sıkıntı var. Sulanmış. Hemen tedavisini yapacağım arkadaşlar. Hemen kerata bana alıştı. <laughs> Dur, dur, dur. Daha doğrusu dur kızım diyelim. Bu dişi arkadaşlar. Hemen sana hemen bir tedavi uygulayalım canlı yayında arkadaşlar. Hayvan sevgimiz sonsuz. Allah'a şükür. Arkadaşlar Genta göz damlası arkadaşlar. Hayvanımızın gözünde sıkıntı var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hafif bir damla damlatıyoruz ama dışına damladı. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sana iyi gelecek yavrum, dur. Hı? Heh, tamam. Göz damlasını arkadaşlar sabah akşam damlatacağız bu hayvanımıza. Neler yazıyorsunuz? Kimse yok mu demiş. Selam Faruk abi, iyiyim. Nasılsın demiş. Arkadaşlar bu kekliğimiz arkadaşlar yeni geldi. Faturalı, izin belgeli kekliğimiz. Hemen alıştı kerata bana. <laughs> Gözünde de bir sıkıntı var. Arkadaşlar şöyle gözünde bir sıkıntı var. Şöyle bakın. Şurada sulanma var. Sanki şey gibi. Nasıl söyleyeyim?
Koriza gibi arkadaşlar. Koriza gibi geldi bana. Hemen göz damlasını damlattık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Linkospek'ten yapacağız. Çok düşük doz. Dur kızım, korkma kızım, dur. Hayvan hemen alıştı arkadaşlar bana. Yazılara da bakıyorum. Aleyküm selam. Ömer'di sanırım. Tam göremedim de ismi. Arkadaşlar düşük doz yapıyoruz. Hayvan ölmesin. Hayvanda bir iltihabi durum var. Gözünde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık canın yanı ama hiç yanmaz canın ya, gel bakalım. Gel gel. Sen akıllısın ya. Sen deli keklik değilsin ki. Sen akıllısın ya. Sen benim kekliğimsin bak. Sen niye böyle? Aa, sen böyle yapma bak. Daha yeni geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakalım. Dur, hiç canın yanmayacak bak. Hiç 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 gözün iltihabı geçecek, sulanması. Arkadaşlar çok damara dik getirmeyeceğiz. Kas içi vuracağız. Düşük doz arkadaşlar. Bak. Kekliği de bu arada sakinleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şöyle hafif, çok hafif. Gel bakalım. Hiç canın acımadı bak canlı yayında. Hemen sıkıntını bismillah gidereceğiz Allah'ın izniyle. Gel. Gel. Lan arkadaş, karnı da aç bunun. Şöyle. Arkadaşlar bu hayvanımızın şu an iğnesini yaptık. Bu sabaha kadar bunun bir şey kalmaz. Bu kendine gelir. <clears throat> Buna birazcık da başka şöyle. Çok hafifti arkadaşlar. Vitamin çok hafif. Böyle sulandıracağız arkadaşlar.
Sulandırıp da vereceğiz. Amaç hayvanı kurtarmak arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Heh. Bakın şeyin içini bile dolmadı. Sadece çubukta var arkadaşlar. Hani bu vitamin çok verilmez. Herhangi bir hayvana çok veremezsiniz arkadaşlar. Bunu da sulandırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Sulandırdım. Tamam. Şimdi bu kerataya vereceğiz. Şöyle hafiften ağzını aç bakalım. Şöyle aç. Arkadaşlar 5 saatlik yoldan geldi hayvan. Evet, onu da içti bizim kerata. Kerata, vitaminini de içtin. Yemini de yersen bir sıkıntı yok. Sana biz yumurta da haşlarız, veririz. Sen ölme diye. Hı? Değil mi? Dur. Au. Bak bak bak. Canı kendine geldi biraz. <laughs> Kendine geldi kendine. Yine yedin, şahin oldun. Hı? Yine yedi, şahin oldu arkadaşlar. Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar bunun şu gözünde sıkıntı gördüm arkadaşlar. İlk geri gelmez. Sabah akşam yine bu genta damladan damlatacağız arkadaşlar. Çünkü hayvana ilerlemesin. Çok az vitamin de verdik. Çok az vitamin. Tabi çok az miktarda düşük doz antibiyotik yaptık. Bu Allah'ın izniyle arkadaşlar 2-3 güne kendini toparlar. Benim adım Faruk'sa, ben bu işi biliyorsam 2-3 güne bu hayvan kendini toparlar arkadaşlar. Yeter ki yem yesin. <clears throat> Boncuklu şeyleri, ayaklarının ne diyorlar buna ya, numarası falan her şeyi burada arkadaşlar var. Bilezikli hayvan, izinli, yasal izin belgeli. Ama gelirken yolda sıkıntı yaşamış. Bakın ishal var hayvanda bir de. Ayrıyeten beyaz ishal var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada beyaz ishal bak, hayvan şu anda sıkıntılı. Mecbur yani bu tedaviyi yapmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim sürprizimize. Ben size şunu şöyle tutalım. Arkadaşlar Şöyle sen niye durmuyorsun ya kamera? Kameramız da bizden kafa buluyor. Heh. Arkadaşlar buna baka durun. Ben bir de sülünümü getirmeye gidiyorum arkadaşlar. İzin belgeli sülünümüz de var. Onu da göstereyim size canlı yayında. Evet arkadaşlar. Bu da sülünümüz arkadaşlar. Çiftliğimize hayırlı olsun diyelim. Bu gördüğünüzde sülün arkadaşlar. İzin belgeli. Gördüğünüz gibi izin belgesi, bilezikleri burada arkadaşlar. Bunu zevk için aldım arkadaşlar bunları. Yani sırf gezsinler, ortada dolaşsınlar. Kerata bana alıştı, bu da alıştı. <laughs> Bende ne varsa bana alışıyorlar gelen hayvanlar. Akıllı oğlum, bu erkek arkadaşlar. Bu erkek, gördüğünüz sülünümüz. Abo, coştu, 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 coştu. Gel. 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 Evet arkadaşlar. Sülünümüz burada. Şöyle yakında detaylı videolarını çekeceğim. Yoldan yeni geldiler arkadaşlar. Hayvanlar, bir tanesi rahatsız kekliğimizin gördüğünüz gibi sıkıntı var bunda. Bunu da Allah'ın izniyle tedavisine başladık arkadaşlar. Bunlarda sıkıntımız yok şükür. Güzel hayvanlar maşallah. Maşallahları bekliyorum arkadaşlar yoruma. Tamam mı? Yoruma maşallah bekliyoruz. Bakın sülün da keklik, izin belgelerimiz, her şeyimiz tamam. Çiftliğimize hayırlı olsun arkadaşlar. Yarın yine canlı yayında devam arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, saygılar.